Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat 9 ve inanın evin halini görseniz şu an sanki <laughs> üzerinden böyle bir tır geçmiş gibi. Bir temizlik yapmak istiyorum. Dün zaten kışlık böyle bir kahvaltılık sos yapmıştım. Ondan sonra da pek böyle halim olmadı aslında evi toparlayıp temizlemeye. Şimdi ilk önce nereden başlayacağım hiç bilmiyorum. Aslında önce kahvaltı yapmak istiyorum. Çünkü böyle aç karnına bir başladığımda sonra bir daha hiç yiyemiyorum. Önce aslında çayı koyacağım. Sonra evi güzelce bir toparlayayım. Hani ortalıkta bir şey kalmasın. Ondan sonra da kahvaltımı yaptıktan sonra da temizliğe girişeceğim. Bayağı böyle kirlendi. Yani hiç bu kadar bırakmamıştım. <laughs> Aslında yani bir gün yapmasan, iki gün yapmasan hemen sanki evde hiç temizlik yapılmamış gibi oluyor. Günlerce temizlik yapılmamış gibi oluyor. İlla ki her gün böyle ufaktan bir süpürge tutuyorum ama detaylı bir temizlik illaki yapmak gerekiyor. Tabii ki daha 2 gün önce çamaşırları falan güzelce katlamıştım. O da mis gibiydi. Ama şimdi yine 2 sepet çamaşır var. Kapı çaldı, ben bir kapıya bakıp hemen geliyorum. Evet, dediğim gibi ilk önce şöyle bir çayı koyacağım, ortalığı toparlayacağım. Ondan sonra güzel bir temizlik yapalım. Bugün böyle öğlen olmadan aslında bitirmek istiyorum. Umarım bitiririm. Çünkü gece de çok fazla böyle uyuyamadım. Biraz uykusuz kaldım. O yüzden biraz dinlenmek istiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Dün sos yapınca böyle bayağı bir halım kirlendi, mutfak halım. Şuraya da oğlum kahve döktü. Hepsine ben şöyle lekeleri göstereyim. Biraz sonra bunu makineye atacağım. Şunu sıktım. Farmasinin çok amaçlı temizleyicisini. Çok az da belki biraz deterjan koyarım. Deterjan bölümüne. Şimdi bunu katlayacağım. Birazcık beklesin. Makinede şimdi çamaşırım var. Sonra bunu makineye atacağım. Bakalım çıktığı zaman nasıl olacak göreceğiz beraber.
Aslında normalde kendim süpürecektim ama bugün bayağı böyle iş yapmak istiyorum. O yüzden çok da fazla yorulmak istemiyorum. Şunu da göstereyim size. Kaç defadır süpürdü, çıkarmadım. Bakın tamamen dolmuş. Şimdi bunu boşaltacağım ondan sonra. Bir de sabah erken saat olduğu için bunda çok fazla ses çıkmıyor. Bununla süpürsün her tarafı. Sonra da ben sileceğim. Artık diğer işlerimi, banyoyu falan da temizlemem gerekiyor. O yüzden dediğim gibi sabah erken saat hem diğer süpürge çok fazla ses çıkarır. Bu daha iyi olur diye düşünüyorum. Hem de ben de çok fazla yorulmamış olurum. Şimdi hemen şunu boşaltıp tekrar takayım. Evet, ben evi şöyle toparladım. Halıları da kaldırdım. Şimdi o süpürsün. Ben de şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kardeşim simit almış. Şöyle simitin ortasına yumurta kıracağım. Geçen bir ara yapmıştım. Çok hoşuna gitmiş. Şimdi tekrar istedi. Ben şimdi hemen kahvaltıyı hazırlayayım. Ondan sonra güzelce kahvaltımızı yapıp artık temizliğe başlamam lazım. Tereyağı koydum ben ama isterseniz zeytinyağı da olur. Tereyağı daha lezzetli. Hatta tereyağını da ben kendim yapmıştım evde. Şöyle üzerine de kaşar gezdireceğim. Şöyle yumurtamızı kıralım ortasına.
Arkadaşlar şu masada beyaz olduğu için böyle her leke kalıyor. Hatta çay bardağını koyuyorsunuz. Eğer altında birazcık çay varsa hemen onun lekesi kalıyor. Ya da ne bileyim bir menemen falan domatesin lekesi şey olsa dökülse hemen. Hepsi kalıyor hemen de böyle ben de cifle temizliyorum. O zaman güzel temizleniyor ama şuraya bir şey sürmüşler herhalde. Sanki çıkmayacak gibi. Bazen de çamaşır suyu döküyorum. Bazı lekeleri çamaşır suyu götürüyor. Galiba şuraya birazcık dökmem gerekecek. İşte beyazın da böyle bir sıkıntısı var. Şuraya biraz çamaşır suyu çok da geldi. Şöyle 2 dakika beklesin, o çıkar herhalde diye düşünüyorum. Birazcık beklesin, ondan sonra sileceğim. Büyük ihtimal o leke de çıkıyor gibi.
Evet arkadaşlar, işlerimi yaraladım sayılır. Aslında bitirdim de diyebilirim. Sadece mutfak kaldı. Mutfakta da biraz bulaşıklar falan var. Onları toparlayacağım. Makineyi boşaltmam lazım. Zaten en büyük iş bence orası. Balkonu da süpürdüm, sildim. Burası çok fazla büyük bir balkon olduğu için her seferinde yıkamak hem çok fazla su gidecek hem bir sürü iş çıkıyor yani. Benim her seferinde yıkamam imkansız. Şöyle ufaktan bir balkon turu yapalım ama balkonda çok fazla da bir şey yok. Sadece bir masa sandalyem var. Onun dışında da balkon çok büyük olduğu için ve böyle yağmur değen bir balkon olduğu için buraya ekstradan bir şey koymam imkansız. Yani hani bir balkon koltukları ya da masası falan koymam pek de mümkün değil. Çünkü en azından bu masayı kışın kaldırıp içeride bir yere koyabilirim ya da balkonda yine bir köşeye yağmurun değmeyeceği şekilde koyup üzerine bir şey örtebilirim. Yoksa yani buraya bir balkon takımı alsam sonrasında benim için bayağı bir sıkıntı olur. Bir de kiracı olduğumuz için sonuçta <laughs> onu alıp da başka bir yere taşındığımız zaman başka bir balkona sığdıramayabilirim. Çünkü böyle bir balkonla hiç karşılaşmadım şimdiye kadar. Bayağı büyük. Hatta buraya perde diktireyim diye düşünmüştüm. Korniş takılırsa ne kadar olur falan diye sordum adama. Dedi ki yani bir ölçtü, komple bir ev kadar <laughs> tutar demişti. Çünkü o kadar bayağı büyük yani balkon. O yüzden belki daha sonra değil, kış gelmeden buraya en azından şu taraf daha çok yağmur geliyor bu taraftan. Bu tarafa bir belki branda falan yaptırtabilirim. Şöyle şeffaf bir branda. En azından şu eşyalar falan burada kalırsa eğer yağmur değmesin diye. Öyle düşünüyorum ama bakalım şimdi size de şöyle bir göstereyim. Yalnız çok ferah gerçekten, böyle oturduğunuz zaman yayla gibi derler ya, hakikaten öyle bir balkon. Şimdi size de göstereyim hemen.
Şöyle salondan gireyim dedim. Bu şekilde. Ben bu salıncağı da annemlerin balkonuna olmuyordu artık. Hani onların balkonu bu kadar büyük değil. Ben de alayım dedim, en azından balkonda yerim var. Salıncağı buraya koydurdum. Aslında salıncağı böyle minderini falan diktirmek istiyorum. Şu üstüne yine bunun bir örtüsü falan var, şemsiye gibi. Onları yaptırmak istiyorum ama artık bu sene geçti. İnşallah seneye belki. Bu şekilde böyle benim daha önce holde kullandığım halılardı. Bunları da çok böyle kullanışlı değil, çok fazla leke kalıyor diye bunları da böyle balkona serdim. Yalnız size söyleyeceğim şu masa. Ben sadece masayı 114 liraya almıştım. Hatta daha sonra bir indirime girdi. 79 TL'ye aynı masayı anneme aldım. Bu masanın sandalyeleri var normalde ama ben sandalyelerini almadım. Çünkü şu sandalyeler fazlaydı benim için. Onları kullanırım diye ben sandalye almadım. Ama sandalyeli olanının da fiyatı gayet uygun. Yani masadan ben çok memnunum. Yani aldığım fiyata göre kalitesi bence çok iyi. Şöyle göstereyim. Balkonumuz böyle oval. Şurada kocaman bir kolon var. Şöyle çamaşır askısını buraya koyuyorum. Şöyle dönelim. Ve şu tarafa da gidiyor tabii. Burası da mutfak. Şunu da annemdeydi. Şunun kapağı düştü böyle. İçerisine birkaç böyle koymam gereken işte poşettir ya da su bidonları falan oluyor. Bazen süt aldığımız zaman atmıyoruz. Onları koyuyorum. Böyle dediğim gibi bayağı büyük, neredeyse bir salon kadar balkon diyebiliriz. Burası da salonun kapısı. Şimdi biraz önce sildim, onu da orada bıraktım. Bu şekilde balkonum. Kışın nasıl olacak bilmiyorum ama bunları tabii ki kaldırmam gerekecek. Brandayı da en çok yağmur gelen yer burası. Buraya yaptırmayı düşünüyorum. Şöyle en azından şu yarıya kadar yaptırırsam bu tarafa gelen yağmur gelmez. En azından bu balkondaki eşyaları buraya koyarım diye düşünüyorum. Bakalım şimdilik böyle. Halım şimdi makineden çıktı. Şöyle hemen yere attım size göstermek için. Şöyle bütün köşelerini göstereyim. Lekeler genelde şu köşelerdeydi, salça lekeleri. Bakın.
Hiçbir şekilde leke falan kalmadı. Ve o salça lekesiydi aslında. Bayağı böyle tertemiz oldu. Şimdi hemen sereceğim. Bu bir saate kadar kurur zaten. Bu arada balkon turu yapıyorum ama şunu da göstereyim size. Gerçek hayatta böyle <laughs> çarşafları ben buraya astığım zaman yarım saatte falan neredeyse hemen kuruyor. Çünkü burası bayağı böyle estiği için. Normalde kapılara falan atıyorum ama buraya astığım zaman yarım saatte hemen kuruyor. Çok şükür mutfağı da bitirdim. Bulaşıkları hemen makineye yerleştirdim. Makinedekileri çıkarttım. Zaten o makinedekileri aslında akşamdan çıkarsam hiç sıkıntı kalmayacak ama işte onları akşamdan çıkarmadığım için, üşenip çıkarmadığım için diğerlerini de yerleştiremiyorum. Bayağı böyle bir sıkıntı oluyor. Neyse şimdi bir kahvemi yapacağım. Aslında çok acıktım ama şimdi ne yiyeceğimi de hiç bilmiyorum. O yüzden <laughs> yemeyeceğim. Kahveyle bir kurabiye yiyeceğim. Kurabiyeleri de buzluğa atmıştım. Onlardan yiyeceğim. Akşama da tavuk kızartacağım. Dün hatta yapmıştım. Tavuk göğsüyle benim hatta bayağı aşağıda videoların birinde var zaten. Çıtır tavuk diye geçiyor. İnanılmaz güzel oluyor. O yüzden bugün tekrar yapacağım onu da. Bir tane böyle şey kalmıştı. Nedir onu? Tavuk göğsü kalmıştı. Bir de sosun içinde kalanlar vardı. Şimdi onları güzel sosun içine tekrar doğrayıp koyacağım. Onlar biraz soslu beklesinler. Sonrasında zaten kızartacağım tekrar. Yani yemeğim de hazır gibi. Şimdi bir kahvemi yapayım. Artık dinleneyim. İnanılmaz yoruldum. Çamaşırlar. <laughs> Artık onlar şeyle ne derler, uğursuz mu <laughs> oluyor nedir? O çamaşırlar şimdi yine kaldılar. Onu da herhalde böyle akşam eğer kendimi iyi hissedersem onları da akşam katlarım diye düşünüyorum. Neyse evi bayağı güzel elden geçirdim. Tertemiz sildim, süpürdüm. Balkonu da aynı şekilde güzel oldu, orası da tertemiz. Şimdi kahvemi içeyim ben artık. Hemen kendime bir kahve ısmarlayayım. Şu şeyleri de henüz buradan kaldırmadım. Bunları da nereye koyacağımı bilmiyorum. Bayağı böyle hepsi tutmuş. Önceki videomda izlemişsinizdir. Tarifini paylaştım. Aslında kapakları kapatmak önemli. Çok böyle çevirmemek gerekiyor. Yoksa tutmuyor veya kapaklar bozulabiliyor. O yüzden ilk kapakları kapatırken dikkat etmek gerekiyor. Çok böyle böyle yapmamak lazım. Bir geri bir tek ileriye yapınca zaten kapanıyor ve çok rahat bir şekilde tutuyor. Böyle. Ay ne kadar güzel görünüyor bakın. Kışın afiyetle inşallah ağız tadıyla yeriz. Hemen şimdi kahvemi yapayım.